Hayatını değiştiremiyor musun? Başarısızlıktan korkuyor musun? Bu video sana çok şey öğretecek. Hadi başlayalım. Ortalama bir insan günde 150 kez Instagram hesabını kontrol ediyor. Bu bir tesadüf değil. Bu uygulamalar tam olarak bu şekilde tasarlanıyor. Bugün teknoloji şirketleri neyi neden yaptığımızı anlamak için milyarlarca dolar harcıyor. Sınırsız içerik, aşağı kaydırdıkça bitmeyen videolar, ani bildirimler, beğeniler, hepsi beyninde dopamin salgılatmak için. Ve eğer sabah gözünü açtığında yaptığın ilk şey telefonuna bakmaksa, bunu sana net söyleyeyim, kendin için büyük bir zorluk yaratıyorsun. Çünkü o an beynin en savunmasız olduğu anda. Şimdi bunu gerçekten anlaman için önce beynin nasıl çalıştığını bilmemiz gerekiyor. İnsan beyninde dört temel dalga durumu vardır. Şu an içinde bulunduğumuz durum beta dalgasıdır. Uyanığız, dikkatlidir'iz, mantık çalışır, analiz yaparız. Derin uykuda olduğumuzda delta dalgasına geçeriz. Ama asıl kritik olan iki dalga vardır, alfa ve teta. Bunlar öğrenmenin, yaratıcılığın ve zihinsel programlamanın kapısını açan dalgalardır. Teta durumundayken zihnin adeta perdeyi aralar. Yeni fikirler gelir, bağlantılar kurulur. Birden aklıma geldi dediğin anların sebebi budur. Duş alırken hiç fark ettin mi? En iyi fikirlerin orada gelir. Zihnin dağılır, uzaklara gidersin. İşte o anda teta dalgasındasındır. Benim yaptığım işin özü de tam olarak budur. Görünmeyeni görünür kılmak, zihinde olanı bilinç düzeyine çıkarmak. Çünkü ortada bir sihir yok, bir yöntem var. Ve bu yöntemi öğrendiğinde beyin dalgalarını bilinçli şekilde kullanarak kendi potansiyelini açığa çıkarabilirsin. Teta'nın bir üstünde, beta'nın hemen altında alfa dalgası bulunur. Alfa öğrenme modudur. Bu durumda bilgi direnç görmeden girer. Eleştirel zihin sessizleşir. Beyin bilgiyi sünger gibi emer. Meditasyon yaptığında bu duruma girersin. Ama farkında olmadan da giriyoruz. Televizyon izlerken mesela bir maç ya da dizi izleyen birine seslendiğinde sanki seni duymuyormuş gibi olur ya, işte o alfa durumudur. Bu yüzden reklamlar işe yarar. Bu yüzden programlama etkilidir. Biz de insanlara farklı dilleri bu şekilde öğretiyoruz. Alfa durumuna geçiriyoruz ve fark etmeden öğreniyorlar. Şimdi dur ve düşün. Okulda sana matematik öğrettiler. Tarih, coğrafya, İngilizce öğrettiler. Ama sana nasıl öğrenileceğini öğreten oldu mu? Nasıl konsantre olunur, nasıl hatırlanır, nasıl karar verilir, nasıl düşünülür? Hayır. Sokrates'in çok net bir sözü vardır. Hatırlamadan öğrenme olmaz.
Ve bu her şeyin temelidir. Şimdi çok kritik bir noktaya geliyoruz. Sabah uyandığında beynin alfa ile teta arasında bir dalga durumundadır. Ve sen o anda ilk iş telefonuna bakıyorsan işte sorun orada başlıyor. Gece boyunca gelen mesajlar, bildirimler, beğeniler, yorumlar hepsi zihnini başka yöne çeker. Ve sen hassas bir dalga durumundayken bunlardan normalden çok daha fazla etkilenirsin. Sabah kötü bir haber okursan o gününün kötü geçme ihtimali ciddi şekilde artar. Bu yüzden farkındalık hayati önemdedir. Sabah meditasyonu bu yüzden önerilir. Ama huzurlu olayım diye değil. Bu bir mental egzersizdir. Zihnin dağılırsa işte fırsat. Nefes al ve geri getir. Bir diğer kritik nokta ise şudur. İnsanlar genelde şöyle konuşur. Umarım bugün enerjim olur. Umarım motive olurum. Umarım konsantre olabilirim. Ama bunlar sahip olunan şeyler değildir. Bunlar yapılan şeylerdir. Enerjin olmaz, enerji üreten şeyler yaparsın. Konsantrasyonun yok değildir. Konsantre olmak için davranışlar vardır. Yaratıcılık bir özellik değil, bir süreçtir. Eğer özgüvenini hızlıca artırmak istiyorsan beyin dalgalarını öğren. Çünkü insan beyni evrendeki en güçlü bilgisayardır. Bilgi güçtür derler. Bu doğru değil. Bilginin güç olma potansiyeli vardır. Ama sadece kullanırsan. Birçok insan kitap alır, podcast dinler, konferanslara gider. Ama hayatı değişmez. Neden? Çünkü unuturlar. Unutma eğrisi vardır. Bir şeyi öğrendikten 48 saat sonra %80'ini unutursun. Eğer tekrar etmezsen bu videoda öğrendiklerinin büyük kısmı silinecek. O yüzden hafıza kritiktir. Ve o yüzden sabah ilk iş telefonuna dokunmamalısın. Uyumadan önce de ekranlara bakmamalısın. Mavi ışık melatonin salgısını bozar. Bu yüzden huzursuz uyanırsın. Ben her gece 3 hedefimi yazarım. Bu hedeflerle uyur, bu hedeflerle uyanırım. Ve listemden en az birini yapmadan telefonuma dokunmam. Bu bir meydan okumadır. Şimdi sana küçük bir test öneriyorum. Bir hafta boyunca telefonunu yatak odasının dışında bırak. Uyandıktan sonra ilk bir saat dokunma. Ve o bir saat boyunca termostat ol, termometre değil. Termometre ortama göre değişir. Termostat ortamı değiştirir. Ve sen termostat olmak istiyorsun. Çünkü buraya kadar dinliyorsan hayatından tamamen memnun değilsin demektir. Unutma, tekrar etmezsen 48 saat sonra %80'ini unutacaksın. Şimdi sana kendini nasıl programlayacağını göstereceğim. Aslında sen zaten programlandın. Toplum tarafından, ailen tarafından, reklamlar tarafından ve en önemlisi kendin tarafından. Bir düşünce bir his yaratır, his bir davranış yaratır ve biz düşündüğümüz şeye dönüşürüz. Bu yüzden gece uykuya dalarken son 5 dakikanı endişeyle değil görselleştirmeyle geçir. Yarın nasıl biri olmak istiyorsan onu zihninde izle. Sınava giriyorsan kendini sakin ve başarılı gör.
İş görüşmesine gideceksen kendini kendinden emin hayal et. Zihin gerçeği hayalden ayırt edemez. Bu yüzden sporcular, iş insanları, başarılı insanlar bunu kullanır. Bir deney yaptılar. 3 grup insan. Bir grup her gün fiziksel antrenman yaptı. Bir grup sadece zihninde çalıştı. Bir grup hiçbir şey yapmadı. Sonuç? Fiziksel çalışanlar %24 gelişti. Zihinsel çalışanlar %23. Bu zihnin gücüdür. O yüzden mükemmel gününü görselleştir. Yanlış gidecek şeyleri değil, doğru gidecek olanı. Çünkü dikkat nereye giderse enerji oraya akar. Hayatımızın %95'i ilk 7 yılda yüklenen programlardan gelir. Ama güzel haber şu, bu programlar değiştirilebilir. İki yolla, tekrar ve doğru zihinsel durumla. Ve bunu yaptığında hayatın gerçekten değişmeye başlar. Bu yüzden bu gece uyumadan önce sadece 5 dakikanı ayır. Yarını zihninde izle. Ve şunu unutma, zihnini uyandırdığında sadece kendini değil, belki de yaşadığın dünyayı değiştirirsin. Buraya kadar geldiysen artık şunu biliyorsun. Hayat bir anda değişmez. Ama düşünce değiştiği anda yön değişir. Bugün duydukların sadece bilgi değildi. Zihnine bırakılmış bir izdi. Ve o iz doğru tekrarlarla güçlenir. Birçok insan izler, dinler, etkilenir. Ama sonra eski alışkanlıklarına geri döner. Çünkü zihin neyle beslendiğini asla unutmaz. Eğer daha net düşünmek, daha güçlü hissetmek ve kontrolü yeniden eline almak istiyorsan doğru yerdesin. Zihin ilham sana ne düşüneceğini söylemez. Nasıl düşüneceğini hatırlatır. Burada kal. Zihnini beslemeye devam et. Çünkü farkındalık bir kez başladığında artık geri dönüş yoktur.